Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldım. Bir saniye şöyle. Böyle benim boyum bile yetişmiyor. Oğlum kallan bir şöyle. Şöyle. Heh. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkamızda televizyonumuz var. Televizyon izleyeceğiz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi artık ellerim boşta. Yeni aldığımız şey sayesinde artık sizleri ben tutmayacağım. Videoyu başlatacağım ve direkt ben videoya geçeceğiz arkadaşlar. Hiç uzatma falan yapmayacağız. Şimdi hemen videomuza ge geç. Hazırız. Şimdi başlayalım.
Sütten gelen kalsiyum, protein ve D vitamini çikolata lezzetiyle İçimino'da buluştu.
Biz bunu izlemek zorunda mıyız?
Hayat bir mücadele. İyi bir şey yapmak istiyorsan her işin sonu kârla biter.
Arkadaşlar merhaba.
Emirhan izleyeceğiz.
Bugün kedi oluyoruz ve babaannemizin içinden geçiyoruz.
Benim sevdiğim YouTuber'lardan kendisi.
Evet, şu anda çok tatlı bir patilerimiz var ve bu patilerimiz cidden babaanneme büyük bir ün salacak. Evet, her şeyi bu ufak minik patilerle yapacağız. Neyse, o zaman vakit kaybetmeden başlayalım ve kanalımızın ilk videosu lan bu.
Arkadaşlar bu arada ben e, yanda şey yapıyorum biliyorsanız oturuyorum ben, beni merak etmeyin, tamam.
Hayırlı uğurlu olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi burada bir saatimiz var. Çılgın bir kediyiz arkadaşlar.
İzliyorum ben.
Saatimiz bile var ve böyle yürüyebiliyoruz. Bakın böyle pıtı pıtı adımlar atabiliyoruz. Neyse şöyle bakalım. Babaanne, babaanne ne yapıyorsun? Babaanne merhaba. Koca popolum ya. Merhaba babaanne. Ya baksana bana. Lan, lan oğlum bak bak. Hey buradayım. Oğlum buradayım lan. Allah Allah.
<laughs>
Babaanne, babaanne, babaanne iyi misin?
Ben ilk defa izliyorum.
Lan şş, tombul şey, lan pis kadın. Ölme lan şimdi, sonra öl. Bir dakika arkadaşlar, babaannemizi bayılttık lan. Şş, neyse fırsat bu fırsat. Bir dakika, şimdi bir kedi ne yapar arkadaşlar? Koltuk mıncırma. <laughs> Lan, aa, vurdun mu bana? Babaannemiz bizi bayılttı. Lan manyak kadın, sen ne ara uyandın da bana vurdun lan? Neyse. Babaanne acıktım, yemek ver bana. Lan şş, oğlum acıktım lan, kime diyorum ben? Açım aç, açım. Lan yemek ver bana lütfen. Lan ne bakıyorsun ben ben? Buradayım. Yemek, yemek istiyorum. Yemek. Aa, ne kadar tatlı bir şey lan bu. <laughs> Bu ne lan? Neyse konumuza dönelim. Bana yemek ver kadın. Yemek ver bana. Oğlum yemek ver bana, yemek. Lan vermezsen ben de seni bayıltırım lan. Bunu hak ettin, tamam mı? Aa, çok pardon babaanne, yemeğim buradaymış zaten. Bir dakika. Ne lan bu? Hangi yemek bu? Aa yok, ben bunu yemiyorum. Aa, aa, özür dilerim, özür dilerim. Evet arkadaşlar, babaannemiz biraz manyak. Abi ben dışarıya çıkmak istiyorum. Ben bu evden ayrılmak istiyorum be. Of, normal bir kedi gibi davranıp tüm fareleri avlamak istiyorum ve orada be- beyaz pamuk şekerler var. Onların üzerine uçmak istiyorum. Babaanne çıkart beni buradan. Yok, çıkacağım ben buradan. Heh, Allah, çıkart beni.
Çıkacağım. Vallahi çıkacağım. Dur hadi aç. Açılmıyor da. Oh, lan ne yapıyorsun lan? Kedi videolarımı izliyorum. Babaanne. Merhaba babaanne. Allah çok pardon babaanne. Aa kedi videoları. Aa ne kadar güzel. Babaanne beni de böyle sevsene. Ben de duş almak istiyorum. Çok pislendim. Dur şöyle yalayım. Hı, hı. Evet temizlendim. Dur babaanne ben de televizyon. Ah babaanne çok pardon. Bay bay. Bay bay görüşürüz. Aa basket. Ah, ah kendimi basket attım. Hadi gel. Gel lan manyak kadın. Sen çok yavaşsın bir kere. Bay bay. Hadi ben gittim. <laughs> Ne oldu? Ee, bu. <laughs> Aa, bak patilerimi ye patilerimi. Gel lan buraya. Neyse. Hadi gel babaanne kedi videoları izleyelim seninle. Şöyle. Pati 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 pati. Oh çok kaşınıyor biliyor musun? Kadın kaşınıyorum. Bana derhal kedi parkuru al tamam mı? Ve kedi kumu. Ve yaş maması tamam mı? Acıktım lan. Acıktım. Bu kuru mamaları git dışarıdaki pis kedilere ver. Heh, dur hadi televizyon izleyelim. Ben bunu istemiyorum. Oo, dans. Woohoo! İşte bu. Bak babaanne dur sana dans edeceğim. Bak izle. İzliyor musun? Bak. Zıbıttı çıkız zıbıttı çıkız. Lan baksana. Baksana ne güzel dans hareketleri yapıyorum. Bak Michael Jackson. Michael Jackson. Uf. Cidden buna mı bakacaksın? Ciddi misin? Burada ben... Bu sen istedin kadın. Kapat. Bak yine açtı. Ha kapattı lan. Oha ben açacağım bu sefer. Biraz kedi videoları izleyin. Bu ne? Hayır dans ediyor. Köpek süren araba ama araba süren köpek mi? Hayır bunu da istemiyorum. Aa tatlı kediler. Hayır ben daha tatlıyım.
Ne kadar lan bu? Bir tane kumanda gördüm arkadaşlar.
Benden başka tatlı bir kedi olamaz bu evde. En tatlı kedi benim. Aa üzgün köpek. Hayır hayır.
Kaç? yirmi üç dakika yok. Ancak burada yayın açıyor. O zaman arkadaşlar on dakikası dolduğunda biz videoyu bitirelim en iyisi. Bir dakika arkadaşlar ben şunu açıp geliyorum. Hemen bir saniye bekleyin. Gitti. Açılmıyor. Vallahi gitti. Of. Hop. <laughs> Yan döndü lan. Ne oldu gördünüz mü? Neyse. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım. Lan dur şu bir şey. Kal kal. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.